Bakalım Lina'cığım. Toy box'larımızı açalım mı? Bakalım içinden ne çıkacak?
Ben açacağım.
Evet Lina, bakalım mavi toy box'tan ne çıktı? Aa! Baksana böyle kırmızı ve kırmızı bir tane lollipop çıktı. Açalım bakalım oyuncağımıza ne çıktı? Aa, ne kadar da güzel bir şey çıktı. Görüyor musun Lina'cığım?
Ya, bu da.
Evet. İşte böyle bir tane böyle, bir tane de bu.
Ya. Bu çıktı mı? Bak.
Şimdi bunu açalım bakalım yeşil toy box'undan ne çıktı? Aa, burada pembe bir tane kutu çıktı. Bir tane de mavi lollipop. Aa, Lina bakar.
Oluyor, bu da çıktı.
Aa, rengarenk yeşil yeşil küçücük şeyler çıktı. Bakalım birleştirelim mi Lina, bu nasıl bir şey? Aa, bir robot. Lina baksana, bir robot çıktı.
Yeni çıktı.
Evet. Robot çıktı. Bu elleri. Evet, ellerini takalım. Sonra ayaklarını takalım.
Tada hikem almu.
Evet Lina, bakar mısın? Aa, robotumuzun bir ayağı olmuyor Lina. Yapabilir misin? Bana yardım edebilir misin?
Tamam.
Ne kadar da güzel şekerlerin çıkmış. Bakar mısın Lina? Aa, mavi olanı denemek ister misin?
Mavi.
Tadına bakmak ister misin Lina? Hadi bakalım, acaba nasıl, tadı güzel mi? Al bakayım Lina.
Güzel mi?
Aa, bakar mısın? İki rengi çıkmış. Bak.
Ha.
Evet bakalım Lina. Tadına bak bakalım, nasıl, güzel mi? Çok da güzel değil mi? Evet, rengarenk oyuncak, küçük oyuncaklarımız çıktı Lina. Bunu da yapalım mı? Aa, robotumuz sürsün mü bunlardan bir tanesini? Hadi robotumuz bir tane sür, bir tane istediğin rengi al ve sür. Ayaklarını takalım tekrar bunu. Evet. Bakalım Lina, hadi bakalım. Vuu, bakar mısın? Bak bak bak. Vuu, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Vuu, geliyor Lina, robot geliyor. Geliyor.